Sevgili dostlar merhaba. Şifayı konuşuyoruz. Şifa ile devam edelim. Hep beraber şifaya bulalım. Şifayı bulmak için insan öncelikle kendi kalbini, gönlünü, ruhunu açık tutacak. Şifayı nereden alırız? Öncelikle nasıl Bluetooth'unuzu açıp kanallara bağlanıyorsanız, başka sayfalarla bağlantı kurup o insanlarla iletişime geçiyorsanız önce Hak Teala ile olan bağlantınızı açacaksınız. Ne ile? Allah'ım zihnimi, kalbimi, gönlümü, gözümü, kalp gözümü aç diyeceğiz. Bunu demeden hiçbir şey size gelmez. Gelse de rahmet size dokunmaz. Peki ne yapacağız? Allah'ım her akşam yatarken Allah'ım kendimi sana emanet ediyorum ve bütün değerleri bana aktarmanı diliyorum. Seven bir insan olmak, aynı zamanda da sevilen bir insan olmak istiyorum. Ve senin o yüce, sonsuz bilginden, ilim hazinenden gönül dünyama akış istiyorum. Lütfet ya Rabbi diye dua edeceğiz. Hocam ben çok günahkarım. En günahkar olanlara en büyük lütuflar geliyor. Yalnız yürekten isteyenlere, gözyaşı dökenlere, Hazreti Musa'nın yanında bütün varlık alemine düşman olmuş Firavun'un duasının kabul olduğu zamanlarda olmuş. Çünkü bütün insanlığı yaratan Allah ve bütün insanlığı yarattığı varlıklar olarak mahlukatım diyerek hepimize sesleniyor. Aciz ve naciz halimizle biz bu dünyada elbette ki halimizi en iyi bileniz. Fakat bizi bizden daha iyi bilen kim? Yaradan. Öyleyse şifanın kaynağına ulaşmak için kendi bütün alıcılarımızı açmayı unutmayalım. Tabii ki bizim YouTube kanalımızdaki alıcılarınızı açık bırakın ki sizin de frekansımız yüksek olsun. Aziz dostlar, şifa ile ilgili sorularınızı alacağız. Biz de bildiğimiz şifa ile ilgili kendi hayatımızda yaşadığımız tecrübeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Hemen sorularımızı alalım. Bugün Kur'an-ı Kerim'in en son nazil olan suresini okuyacağız şifa niyetine. Bu dünyadaki bütün sıkıntıların üzerinden geçmek ve huzura ermek niyetiyle o en son nazil olan sureyi okuyup sizlerle beraber dua edip amin diyerek huzurdan ayrılacağız. Ama sizinle huzurdan ayrılırken en büyük huzura doğru, Yaradan'ın bize açtığı o güzel makama doğru yolculuk yapacağız inşallah. Ayşe Hanım, Kur'an-ı Kerim kainatın şifası mıdır? Kainat dediğimiz Kelime anlamı varlık alemi demektir. Yaratılmış bütün mükevvenat diğer kelimesiyle bütün alemler. Nedir? Galaksiler, yıldız, ay ve dünya. Bildiğimiz, bilemediğimiz, daha keşfedemediğimiz, gözümüzün görmediği, biz onların içerisinde bir tanesiyiz dünyada ve dünyadan tüm evreni keşfetmeye çalışıyoruz. Bizim okuduğumuz ses dünyanın bir ucuna rezonans yapar. Örnek veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde her şeyi yaratan Allah'ın sesini başka evrene doğru gidip gitmediğini sorguluyoruz. Eğer telefonun ucuna bir tuşuna basıp da dünyanın bir ucuna gidebiliyorsa sesimiz, okuduğumuz Kur'an'ı da Allah Teala bu dünyadan, bizim içinde olduğumuz halden, mekandan, makamdan dünyanın bir ucuna, hatta göremediğimiz öte aleme kadar götürür Allah. Seslerin, nefeslerin, eylemlerin, her şeyin sahibi, megapikseli sonsuz olan bir evrende yaşıyoruz. Ve bütün şeyler, bütün eylemler kayıt altında. Bütün okunan Kur'anlar, bütün Kur'an ayetleri kainatın ve kainatın içindeki her şeyin şifa kaynağıdır. Bu niyetle, bu duyguyla okuyoruz. Her meclisin sonunda meclisteki herkese Fatiha suresini gelin hep beraber okuyalım diyoruz. Belki Rabbim buradan çıkan sesi dünyanın bir ucuna bizim vesilemize ulaştırır. Oranın da şifalanmasına vesile olur diyoruz. Peki ikinci sorumuz kimden gelmiş? İkinci sorumuz da Aynur Hanım'dan gelmiş. Kur'an bir şifa kaynağı olabilir mi? Tabii şifayı konuşuyoruz. Kaynağın, menbaın kendisi Kur'an. Kur'an'ın kelime anlamı nedir biliyor musunuz? Sevgili dostlar, Kur'an, biz Türkçe'de ne kullanıyoruz? Kıraat kullanıyoruz. Kıraathane kullanıyoruz. Kelimenin kökü bu. Karae, okudu. Kur'an en çok okunan demek. Okudukça okunan, okundukça okunma aşkı gelen bir kitap demek. Arapça başka bir dil, yani kaynağı Arapça dili de Kur'an dili olduğu için oradan söylüyorum. Dünyanın hangi milletinden, hangi inanıştan insan olursa olsun Kur'an duyduğunda enteresan tepkiler veriyorlar. Bunun örneklerini internetten görebilirsiniz. Tabii ki Kur'an-ı Kerim şifanın kaynağıdır. Kur'an-ı Kerim'in kendisi bizatihi bütün inananların şifa ve rahmet kaynağı olduğunu bizlere İsra suresinde bildiriyor. Ama inanmayanlara da zarar ziyandan başka bir şey değildir diyor. Ne demek inanmak? Ben bu aleme geldim. Bu alemde varım ama ne olacağım bilmiyorum. Allah'a inanmıyorum. Tanrı diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Ben dinle alakalı bir şey konuşmak istemiyorum diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar, kalbinize sordunuz mu?
Gerçekten en diplere kadar inip ben nereden geldim, kimim ve nereye gidiyorum diye sordunuz mu? İşte alemlerin sultanı enteresan sorular sorduklarında insanlara şöyle dermiş. İstefti kalbek. Kalbine sor. En güzel fetvayı sana o verir. En güzel açılımı bulmak istiyorsanız şu muhteşem vicdana, kendinizi bulacağınız, soruların cevabını bulacağınız o güzel makama sorun ve cevabınızı alın inşallah. Üçüncü sorumuzu alalım. İnşallah sizlerle soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'in insanları karanlıktan aydınlığa çıkarmasını bize anlatabilir misiniz? Ahmet Bey sormuş. Ahmet Bey teşekkür ediyoruz. Kur'an-ı Kerim yine kendi kendini tefsir ediyor, açıklıyor. Diyor ki o Kur'an insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Karanlık, kabus, ölüm üstümüze çöktü ve nereden geleceğini de bilemiyoruz. Kapının altından mı geliyor? En sevdiğimizin yanımıza yanaşmasıyla mı geliyor? Gece uykumuzda mı geliyor? Ne zaman Covid olacağız? Ne zaman hastalıkla buluşacağız da hastaneye yetişeceğiz veya hastaneye yetişsek de biz toprağa gideceğiz diyerek bu korkuyla yaşar olduk. Öyleyse gelin iç yolculuğumuzu yapalım. Neden bu halle karşılaştık? Neden dünyanın en büyük devletleri dahi ölümden önüne geçemiyor? Anladık ki bu birisinin ya da birilerinin ürettiği bir şey değil. Bu Allah'ın müsaadesi olmasa gerçekleşecek bir şey de değil. O zaman Allah'ın söz veriyoruz, iyi bir insan olacağız. Yaptığımız hatalardan özür dileyerek tövbe edeceğiz ve verdiğimiz sözü tutmak üzere bu hayatı yaşayacağız. O zaman belalar def olur gider. Sıkıntılar ref olur, yükselir, kalkar gider. Üzerimizdeki ölüm korkusu da kalkar gider. İmanı yüksek olan, Yaradan'a karşı, yaratılmışlara karşı hakkaniyeti yüksek olan insanlar gerçekten ölümden korkmaz. Ancak bu beden bize emanet. Ruh bedenden çekildiği anda bu beden ceset olur. Beden çöp olur ve bizi anında toprağa, geldiğimiz yere götürürler. Ama son nefesimize kadar Allah'a karşı ve yaratılmışlara karşı vazifemiz var. Nedir o? İyi bir kul olmak, hakkı tazim etmek, halkı da teşekkürle, onurla, gerçekten güzel muameleyle, ihsanda bulunarak hayatımızı tanzim etmek. Öyleyse biz bu alemde başıboş varlık değiliz. Hem hakka karşı hem halka karşı sorumluluğumuz var. Ne yapacağız? Hem hakkı razı edeceğiz, hem halkı razı edeceğiz. Hem Rabbimizi incitmeyeceğiz, hem de yarattıklarını incitmeyeceğiz. Aziz dostlar, bu alem sınırlı, süreli bir alem. Sınırsız, sonsuz alem öte tarafta. Ve her an biz öte boyuta geçebiliriz. Şunu unutmayalım. Öte boyuttaki herkes tekrar buraya dönmek istiyor. Ve Allah Teala Kur'an'da söylüyor bunu. Keşke bir kere, bir kere fırsat olsa da dönsem ya Rabbi. Dönsem de Bu güzel insan olsam diye Allah'a yalvarır. Ancak Allah artık bu tarafa geçemezsiniz diyor. Oraya gitmeden buranın kıymetini bilelim. Vaktin kıymetini bilelim. Bir sonraki buluşmamızda sizlerle beraber merak ettiklerinizi, meraka dair bütün sorularınızı cevaplandırmak üzere burada olacağız. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Frekansımız açık olsun. Kalbimizde, aklımızda bir olsun. Görüşmek üzere efendim.